Merhaba arkadaşlarım, hoş geldiniz. Biliyorsunuz DUS ikinci dönem sınavı 2024 sınavı geride kaldı. Biz de bununla ilgili zaten DUSdemy olarak sorularla ilgili, sınavla ilgili analiz videomuzu kanalımızda, DUSdemy kanalımızda paylaşmıştık. Ama daha sonrasında ortodontide 51. soruyla ilgili bazı tartışmalar sosyal medyada gözümüze çarptı. İşte bu sorunun çok doğru olmadığı, iptal edilmesi gerektiğiyle ilgili bazı paylaşımlara rastladık ve bunu kendi aramızda değerlendirdik. Zaten Sayın Ortodonti hocamız da yayında şu an benimle, birazdan ben ona sözü bırakacağım. Bununla ilgili acaba soru doğru mu, yanlış mı, soruda bir tartışma var mı, bir problem var mı? Yapacağımız açıklamayı arkadaşlar sizler için derledik. Şimdi ben sözü daha fazla uzatmadan ortodonti hocamıza devrediyorum. Hocam buyurun, söz sizde.
Hocam çok teşekkür ederim. Şimdi tabii biz sınavdan hemen sonra soruların değerlendirmesini yaptığımız yayında bu sorudan da ben bahsettim. Bu sorudan bahsederken hani bir soruda arkadaşlar sıkıntı yaşamış olabilirler ama o şık hani bir öncüle bağlı ve o öncülde de hani üst dişlenmenin zaten bunu karşıladığını ama genel olarak da bu soruda bir hata ben görmediğimi beyan etmiştim. Hatta moderatörümüz, hocamız sormuştu, branşınızda tartışmalı soru var mı diye. Buna da yok demiştik ama daha sonrasında çeşitli mecralarda bu 51.
Evet.
ortodonti sorusuyla alakalı iptaline yönelik ya da şık değiştirmeye yönelik söylentiler olduğunu duyunca hani biz de kendi araştırmamızı yaptık ve bu sorunun neden iptal edilemeyeceğini, neden bu soruda bir hata olmayacağını arkadaşlara son baskı güncel ve bu ortodontinin babasıdır. Yani hem dünyada hem de Türkiye'de, ki Türkiye'de çok nadir Türkçe'ye çevrilmiş textbooklardan birisidir. Buradan hem arkadaşlara kendi hazırladığım görsel üzerinden bu konuyu derinlemesine birazcık anlatıp hem de daha sonra da o sıkıntılı olduğu söylenilen öncülün detaylı açıklamasını yapacağız.
Buyurun hocam.
Merak eden arkadaşlara öncelikle bu textbook hangisi diye söyleyecek olursak da güncel ortodonti diye 6. baskısından biz faydalandık ki son güncel baskı bu. 7. baskıya henüz daha geçmediler. 13 Ocak 2025'te bu yayınlanacak. Tabii burada şimdi soruda açıklanan, soruda öncüllü bir soru. 1, 2, 3, 4 diye olan bir soru. Öncüllerde diğerlerinde zaten çok bir sıkıntı yok. Onu çoğu arkadaş yapacaktır. Ama sıkıntılı olan öncülde maymun aralığı diyor. Daimi keserlerin işte dental arka sığabilmeleri için hem üst çenede hem de alt çenede görev alır diyor. Bunu arkadaşlarımıza normalde biz derslerde posterior oklüzyonun kurulmasında erken mezializasyon olarak anlatıyoruz. Nedir bu? İşte orada Daimi birinci molarlar, özellikle bu sadece alt birinci molar için geçerli. Alt birinci molar sürerken burada süt birinci, süt ikinci azı ve süt birinci azıyı meziyele iterek bu üst daimi birinci molarla sınıf bir ilişkiye geçmesini kolaylaştırıyor. Bu bir erken meziyalizasyon. Biraz tabii olayı öncül üzerinden aldım ama maymun diastemasına baktığımız zaman öncelikle arkadaşların şunu bilmesi lazım. Maymun diasteması arkadaşlar başka bir fizyolojik diastema değil. Yani bunu aslında Textbook'ta da anlatırken şöyle anlatıyor. Fizyolojik diastemalara genel boşluklar, süt dişlenme dönemindeki genel boşluklar olarak yer veriyor ve bu genel boşluklardan diyor iki tanesi büyüktür ve primat döneminden, orada biraz evrime atıfta bulunuyor. Primat döneminden kalan en büyük boşluklar olduğu için de biz bunlara özel bir isim verdik. Bunların adı da hani primat boşluğu, maymun aralığı. Yani bunlar fizyolojik diastema değil, bunlar farklı şeyler gibi anlatılsa da hayır, bunlar da aslında bir fizyolojik diastema. Ve orada iki ayrı yerde fizyolojik diastemaların tamamının bu daimi dişlenmeye geçişte bize yer sağlayacağından bahsediyor. Neydi bu maymun aralığı? Sayın hocalarım, üst çenede süt kaninin meziyelinde, alt çenede de süt kaninin distalinde yer alan biz bu büyük boşluklara maymun aralığı diyoruz. Öncelikle maymun aralığı, alt maymun aralığı tabii posterior oklüzyonun kurulmasında erken meziyalizasyon kavramı altında görev aldığını az önce söyledim. Burada da görselden çok bir şekilde görüyoruz. Alt daimi birinci molar sürerken alt süt ikinci azıyı meziyele, alt yine süt birinci azıyı meziyele iterek bu alt süt kaninin distalindeki boşluğu kullanıp burada daimi sınıf bir oklüzyona geçişte işimizi kolaylaştırıyor. Buna da erken meziyalizasyon kavramı altında anlatıyoruz. Ama sayın hocam şunu kaçırmamak lazım. İşte bu soruyu çözen arkadaşların belki sınav anında biraz detay düşündüğünü hissedecekti. Ama aslında doğruya giden yol oydu. Şu şekilde burada sürme yaşlarının önemi. Hep ders anlatırken de ben bunun öneminden bahsediyorum. Bakın diyorum, yani hekim olarak, bir diş hekimi olarak sizin hangi branşı seçerseniz seçin, bu dişlerin sürme yaşlarını, zamanlarını çok iyi bilmelisiniz hayatınız boyunca. Staff diş hekimliği de yapsanız, bir uzman diş hekimi de olsanız dişlerin sürme yaşları sayın hocam önemli. Nedir? En önce süren diş hep biz alt daimi ve üst daimi, işte birinci molarlar, yani 6 yaş dişi de diyoruz bunlara zaten. Bunların sürdüğünü hep söylüyoruz. Evet öyle de zaten ama sayın hocam şunu kaçırmamak lazım. Alt daimi keserlerin sürme yaşı 6 veya 7'dir. Üst daimi keserler 7-8 yaşında. Alt daimi keserler 6-7 yaşında sürerler. İşte bu noktayı kaçırmamak lazım. Nedir o nokta? Eğer ki alt Alt keserler alt daimi birinci molardan daha önce sürerlerse sayın hocam, burada alt süt kanini sürerken yer kazanmaları için, çünkü daimi keserlerin sonuçta boyutu süt dişlerinden daha fazla ve buraya sığmaları lazım. İşte bu alt daimi keserler sürerken eğer alt birinci molar henüz sürmemişse alt süt kanini distale doğru iterek, bakın şu görselle bu görsel arasındaki farka yaklaşık olarak 1 milimlik burada kendilerine yer kazandırıyorlar. Bunu şimdi ben tartışmalı olduğu için hani alt keserler için anlattım. Ama üst keserlerde tabii ki burada sürerlerken buradaki maymun diastemasını süt kaninin meziyerindekini kullanıyorlar. Bu zaten aslında onların çok kolay, hani sizin çok kolay bir şekilde bunun fizyolojik diastema olduğuna hani kanaat getirebiliyorsunuz. Ama burada biraz sıkıntı oluyordu. Buna bir açıklık getirmiş olduk. Burada özellikle bakın ne diyor? Alt daimi keserler çıktıkça alt süt kaninlerin distalindeki primat boşluğu erken mezyalizasyon nedeniyle kapanmamışsa alt süt kaninler hafifçe geri hareket eder ve bu da alt daimi keserler için fazladan 1 milimetre alan ekler diyor. Burada bir diğer detay noktada şu sayın hocam. Şimdi hani sonuçta böyle bir soru geldiyse bundan sonrası da devamı da birazcık daha detay olarak gelecektir. Textbook'ta özellikle şundan da bahsediyor. Alt daimi keserler sürerlerken alt süt kanini bu şekilde distale hareketini sağlayabilirlerken diyor, üst daimi keserler sürerlerken üst süt kaninin bu distale hareketine sebep olacak çok az zamanları vardır diyor. Yani ne kadar o üst maymun diasteması daimi keserlerin orayı sığmaları için yer sağlasa da evet sağlıyor ama bunu kanini çok fazla hareket ettirerek değil sayın hocam, bu şekilde anlatıyor. Hemen lafı çok da uzatmadan konu üzerinden ayrılıp burada Textbook'taki kanıtlara geçiyorum. Biliyorsunuz sonuçta bu textbook'larda şekiller, tablolar, grafikler vesaire bunların hepsinin telif hakkı yayıncıdadır. Biz o yüzden burada adil kullanım kurallarını gözeterek sadece ilgili bilgi kısımlarını aldık. Referans sayfa numaralarımız da Sayın Hocam sayfa 66 ve sayfa 79 ve 80. Sayfa 66'da ne demiş? Dişlerin ön bölgesinde yer alan boşluklar. Bunlara bakın genel boşluklar olarak bahsetmiş ve en belirgin olarak iki yerde görülür. En belirgin olarak iki yerde görülür ve biz bunlara primat space deriz, primat boşlukları deriz demiş. Çünkü çoğu insansı olmayan primatlarda bu boşluklar hayat boyu mevcut olduğundan bu ad verilmiştir diyor ve anlatıyor. Ve en sonunda cümlenin bakın ne diyor hocam? Süt dişlerindeki genel boşluklar daimi kesici dişlerin düzgün bir şekilde hizalanması için gereklidir diyor. Bakın az önce yukarıdaki cümlelerde ne dedi? Bu genel boşluklardan içerisinde primat boşlukları da var dedi.
Ve burada bakın yine ben buraya az önce anlattığım için bahsetmedim ama üst ve alt diye de bunların tanımlarını yapmış. Yani üst ve alt diye bir ayrım yapmıyor. Genel boşluklar diyor ve en son cümlede bu genel boşlukların maymun diasteması da dahil daimi keserlerin düzgün bir şekilde hizalanması için gereklidir diyor. Aslında sadece bu sayfadaki bu referans bile bu sorunun iptal olmayacağıyla alakalı çok ciddi bir kanıt. Hani mümkün değil yani bunu. Ama sonuçta itiraz hakkı sizde saklı. Bizim buna bir şey deme hakkımız yok. İtiraz etmek isteyen yine bu hakkını gözetebilir ama etseniz de süreci boşuna 3-4 aylığına kendi açınızdan uzatabilme ihtimalinizi değerlendirmeniz gerekir. Ben kesinlikle iptal etmeyeceğini zaten düşünüyorum. Çünkü çok sağlam bir yerden kanıtları var. Bir diğer kaynağımızda da bak, bir diğer kaynak diyorum pardon. Sayfa 79 ve 80'de de yine aynı textbook'ta burada maddeleri sıralamış. İşte diyor ki bizim bu daimi keserlerin sığması için çeşitli yere ihtiyacımız var diyor. Bakın burada. Peki bu yer nereden sağlanacak diyor. Birinci maddede demiş ki bakın kaninler arası genişliğin artması. Bu 2 milimlik bir bize yer sağlıyor demiş ki bunu da hep derslerde anlatıyoruz. Yine keser dişlerin labiyele doğru pozisyonlanması, bu da yine bize yer kazandırıyor 1-2 milim demiş. Bunda da sıkıntı yok zaten hepinizin bildiği üzere. Yine bakın tartışmalı olan yere 3 numaralı maddede son noktayı koyuyor Sayın Hocam. Burada ne diyor? Alt çene, ya önce burada ayırmış. Alt çenedeki kanin dişlerinin yeniden konumlandırılması. Daha sonra bakın altta maksiller arkta, maksiller üst çenedeki kaninin konumlandırılması diye bir de ona ayrı bir parantez açmış. Az önce bahsettiğim şeyi zaten burada görüyorsunuz. Kanin dişleri sadece burada çıktıkça genişlemekle kalmaz. Aynı zamanda erken meziyelizasyonu, bakın tam burada maviyle altını çizdim. Erken bir meziyel kayma ile kapatılmadığı sürece bu alt çenede süt kaninin distalindeki boşluk, bu alt süt kanin primat boşluğuna doğru hafifçe geri hareket eder diyor Sayın Hocam. Bu da bakın fazladan 1 milimetrelik hareket bize 1 milimetrelik alan sağlar diyor. Bakın burada da onu mavi kutucuk içine aldım. Üst çenede de yine yer vermiş. Onu da es geçmemiş. Orada da az önce bahsettiğim gibi hani kanin dişlerinin anteroposterior pozisyonunda benzer bir değişiklik için çok az fırsatı vardır diyor. Çünkü o zamana kadar keserler gelip o boşluğu doldururlar. Ama sonuçta her türlü orada da süt kaninin meziyelinde olduğu için üst çenede de zaten burada maymun diasteması bizim için yer sağlıyor. Özetle Sayın Hocam biz bu sorunun ÖSYM tarafından verilen yanıtın doğru olduğunu kabul ediyoruz ve tarafımızca sorunun iptali ya da şık değişikliği gerektiren bir durum olmadığını söylüyoruz. Yine aklınıza takılan, hocam ben buradan anlattıklarınızdan hiçbir şey anlamadım, kafam daha da karıştı diyorsanız direkt burada yazanları birleştirip dusdemyortodonti@gmail.com Mail adresime de mail atabilirsiniz Sayın Hocam. Her türlü ortodontiye dair sorunuzu, görüşünüzü, önerinizi ya da ben şu an size bunu anlatırken dilim sürçülisan ettiyse, bir yerde hatalı bir laf ettiysem bu konuda da öz eleştirileri hem maile hem de bu videonun altına yorumlar kısmında yazarsanız ben anında cevap vermeye çok hızlı bir şekilde çalışacağım sayın hocalarım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Size bundan sonraki hem DUS hayatınızda hem tercih döneminde hem de meslek hayatınızda çok çok başarılar dilerim. Çok teşekkürler.